Yengem hadi geç oldu, sen uyu.
Ben bu halde nasıl yatayım Yaver?
Uyursun yengem. Zinde olman lazım. Bunun için de uyuman lazım. Hadi. Oho. Hadi.
Tamam. Tamam. Ben biraz uyumayı deneyeyim. Sana bir tane yastık da getireyim, sen de burada biraz.
Yok hiç gerek yok. Ben uyumayacağım zaten.
Ya kendin demedin mi Yaver zinde olmak lazım diye. Sen zinde olmazsan biz yanarız. Sen de dinlen hadi.
Sen beni merak etme. Sen bana güvenmiyor musun ya? 86 saat dayanabilirim ben. 90. saatte sadece bir esneme geliyor biraz ama. Hemen bu tanığın dosyasına bir bakayım da belki acemi şansı. Bir şeyle karşılaşırım.
Tamam. Hadi bir şey olursa haber et de odadayım ben.
Tamam.
Ne diyorsun bakalım Junior Sadi? Kurtarabilecek miyiz babayı?
Bir şey mi unuttun da gidemedim?
Menengiç almamışım yanıma.
Günaydın karıcığım.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.